Müslümanlar birlik olmadan dünyadan fitne kalkmaz. Müslüman aleminde özellikle son yıllarda çok büyük acılar yaşanıyor. Her güne yeni bir Müslüman ülkeden gelen zulüm haberiyle gözlerimizi açıyoruz. Bir gün Filistin, bir gün Suriye, bir gün Irak, başka bir gün Burma, diğer bir gün Doğu Türkistan. Müslümanlar yıllardır acımasızca şehit ediliyor, yurtlarından sürülüyor. Çocuklar anasız babasız, ana babalar çocuksuz kalıyor. Kardeşlerimizin camileri ve bütün ibadethaneleri yıkılıp namaz kılmaları engellenmeye çalışılıyor. Kız kardeşlerimize tecavüz ediliyor. Evlerinden nedensiz yere tutuklanarak götürülenlerden bir daha haber alınamıyor. Müslüman canlarımız diri diri yakılıyor. Toplu mezarların yanına getirilip kurşuna diziliyor. Aç susuz bırakılıp en ağır işkencelere maruz kalıyorlar. Kısacası Burma, Filistin, Irak, Doğu Türkistan, Afganistan, Kırım, Kerkük, Moro, Patani, Suriye ve küçük büyük daha birçok Müslüman ülkesi kan ağlıyor. Bütün bunlar olurken bu zulmün son bulması için alınması gereken tek çözüm bir an önce ve hemen Müslümanların tek bir çatı altında birleşmesi, birlik ve kardeş olmasıdır. Müslüman aleminin en acil ihtiyacı şu an budur. Allah ayetinde şöyle bildiriyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Eğer siz bunu yapmazsanız, birbirinize yardım etmez ve dost olmazsanız, yeryüzünde bir fitne ve büyük bir bozgunculuk olur. Allah'ın ayetinde de bildirdiği gibi Müslümanlar birlik olmadan bu fitne ve fesat ortamı dünyadan kalkmayacak, ancak bütün Müslümanların birbirlerine yardım etmeleri ve dost olmaları Müslümanların refaha çıkmasına vesile olacaktır. Birlik istemeyen, birlik için çaba harcamayan o zaman ayrılık istiyor, zulme de rıza gösteriyor demektir. Zulme rıza göstermekse zulme ortak olmaktır. Güç birlikten gelir. Müslümanların gücü de Allah'ın izniyle birlikten gelecektir. Allah, Ali İmran Suresi yüz üçüncü ayetinde şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ın ipine hepiniz sımsıkı sarılın, dağılıp ayrılmayın derken bize bir farzı bildiriyor. Müslümanların birlik olması farzdır. Dağılmak, ayrılmak ise özellikle böylesine bir zulüm ortamında haramdır. Allah'ı, kitabı, peygamberi bir olan Müslümanların birlik olup kardeş olmaları gerekirken bazı nedenlerden dolayı birbirleriyle çatışmaları ibret vericidir. Bu nedenlerin en başta geleni aralarındaki mezhep ve kültür çatışmalarıdır. Oysa İslam ahlakına göre Müslümanlarda ölçü sadece iman, takva ve güzel ahlak olmalıdır. Mezhep, ırk ya da kültürler değil. Ayrıca İslam dünyası içindeki farklılıklar ancak birer zenginliktir. Bu farklılıklar hiçbir zaman Müslümanların çekişmelerine, çatışmalarına ve ayrılıklara neden olmamalıdır. Çekişme, birliğe ve beraberliğe ihtiyacı olan Müslümanların gücünü iyice yok eder ki Allah bu gerçeği Kur'an'da bildirir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Çekişip birbirinize düşmeyin. Çözülüp yılgınlaşırsınız. Gücünüz gider. Sabredin. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir.
Müslümanlar acil olarak aralarındaki ayrılıkları bir kenara bırakarak birlik olmalıdır, kardeş olmalıdır. Başka türlü ne kendi aralarındaki sorunları çözebilirler ne de dışarıdan gelen zulme bir son verebilirler.